Hemen buradan tuğlaya bakacağız. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Randomizer UHC'de efsanevi loot bulmaya devam edeceğiz dedik. Camdan hiçbir şey gelmedi. Mükemmel gerçekten. Loot bulacağız diyoruz diyoruz. Camlardan tırtingen eşyalar geliyor. Şimdi hemen buradan fıstık gibi takır takır müthiş lootlar bulamadık. Yine bulamadık. Yeniden bulamadık. Yok. Huş ağacı tırt. Akasya, pardon huş diyorum. Meşe ağacı tırt ve şuradan huşa bakalım. Huştan çimento geldi. Çimentodan buradan kızıltaş ışığından, lambasından geldi. Şurada bir at var. Ata bakacağız. Hemen buradan tuğlaya bakacağız. Buradan geliyor. Aha, Enstitulutu. Enstitulutu. Enstitulutu buldum ben. Enstitulutu buldum ben. Enstitulu buldum. Süper oldu. Enstitulu buldum, süper oldu. Enstitulu buldum. Kafayı yiyorum şu anda. Enstitulu buldum. Enstitulu buldum. Enstitulu. Abi süper ya. Enstitulu buldum abi. Enstitulu buldum abi. Süper oldu lan. Oğlum bir de denize koyduğumuz o hıyar var ya, hıyar. Deniz hıyarı. Salatalık, salatalık. Salatalıktan buldum lan. Var mı böyle bir şey? Aa, bir de yakın ha. Vallahi yakın. End City'yi bulamasınlar, bulamasınlar arkadaşlar. O deniz hıyarını suya koymasınlar ya. Ya da ben şöyle gizli gizli bir yerden koyayım da kimse beni görmesin ya. Arkadaşlar mavi pijamam nasıl ama? <laughs> Diyor, mavi pijama aldım. Pazardan aldım, pazardan, pazardan. Mavi pijamayı pazardan aldım. Tamam, tuğla. Tuğladan sonra sondu değil mi? Evet. Tamamdır. Tuğlaları da biriktirelim şöyle. Baya baya bir. Enstitulatörü buldum oğlum. Enstitulatörü buldum. Cengiz. Hemen eve gel. Hemen eve gel Cengiz. Süper oldu. Oğlum var ya, Enstitulatörü bulunca ben kafayı yiyorum ya. Enstitulatör çünkü çok değerli abi. Hiçbir şey yapmadan koruma 4'leri, kırılmazlık 3'leri, keskinlik 4'leri, 5'leri falan alıyorsun. Çok acayip tatlı, güzel, ponçik şeyler ortaya çıkıyor. O ponçik şeylerden hoppala cuppala oluyoruz. Süper. Enstitutunu elimden koymuşum gibi buluyorum ha. Bak ben kendimden şüphelendim ha. Uy uy uy, şunun tadına bak. Şunun tadına bak. Tadına bak, tadına. Enstitut'u buldum ben. Enstitut'u buldum ben. Enstitut'u buldum len. Enstitut'u Konuşamadım. Konuşamadım. Koruma 3, kırılmazlık 3. Bu kalsın. Bu güzel, bu güzel. Gel abi. End City loot'u. Çok tatlı ya. Muazzam bir olay. Koruma 4, dikenler 2, kırılmazlık 3, kaybolma laneti. Oy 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 oy. Gelenlere bak ya. Gelenlere bak. Burayı da böyle getiriyorum. Bir kılıç, böyle OP bir kılıç lazım bana. Eklem bacakların kıyameti 5. Ne yapayım oğlum ben? Atmayayım ben ona bakayım ben. Şimdi huş ağacının soyulmuş halinde devam. Devam. Vallahi devam. Aa, çok tatlı. Mükemmel lan. Oğlum loot'un tadına bak. Loot'un tadına bakıyor musunuz loot'un tadına? Loot'un tadı mükemmel. Dadı dadı. Dadı dadı dadı. O şimdi bir dadı, öyle bir dizi mi vardı? Ben niye bilinçaltım böyle saçma sapan? Huş inci diyor. He inci de. Yani o kadar da fazla inciye ihtiyacımız olacağını düşünmüyorum. End City buldum lan ben. End City buldum ben. Hele end City buldum lan ben. End City buldum ben. Deniz hıyarını denize koydum. Tuğla geldi. Tuğla'dan da end City buldum lan valla. Rina rina rina. Cumpalli kalli kalli. Yemin ediyorum var ya, süper oldu be. Halay çekesim var. Şu an ben videoyu sunmak istemiyorum. Ben sadece şu an halay çekmek istiyorum. Video şu an umurumda bile değil. Ben halay başıyım zaten. Bir tane yakın bir arkadaşım evleniyordu. Geçtiğimiz yaz. Dediler ki oyna. Dedim ki oynamayı bilmiyorum. Dediler ki oyna. Dedim bakın ben oynamayayım. Kanka bak benim düğünüm bak dedim. Sen çok yakın arkadaşımsın. Oynaman lazım, çıkman lazım. Pistte böyle yeteneklerini sergilemen lazım dediler. Piste çıktım. Çiftleşme dansı yapan fok balıklarına benziyorum yemin ediyorum. Öyle dans mı edilir, öyle halay mı çekilir ya? Öyle şey mi olur kardeşim ya? <laughs> Leş gibi oldu. <laughs> Samimi söylüyorum var ya, leş gibi oldu, leş leş. Görmeniz lazım beni böyle arkadaşımı kırmayayım diye bir halay vari şeyler, böyle Ankara havası oynamalar falan. Kanka dedim mutlu musun? Kanka dedi videoyu aldık. Evet, düğünün kayıt altına alındığını, düğün kameramanı ve düğün fotoğrafçısı tarafından kayıt altına alındığını ben unutmuşum o zaman tabii. Tabii bu nesilden nesile aktarılacak. Dans etmeye çalışan bir fok balığı var. Böyle çiftleşme dansı yapan bir fok balığı var. Değişik hareketler böyle. Değişik hamleler. Gel bakalım deniz salatalığı. Güzel güzel hadi. Hobala. Hadi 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 hadi. Bir dostumuz abone oldu. Çok mutluyum şu anda. Canı yerim. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Şuradan bir end city'mizi almaya devam. Şimdi kardeşim. Buradan end city'yi alalım. Tamam eyvallah. İyi güzel. Hoşdur değil mi? Şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Well, I have end city diyor. Haydi. Sen de mi buldun? Hop. Hop. Hop şunları alalım. Bunları alalım. Şimdi bu ne? Geç o kılıcı geç. Hemen geliyorum buradan. Birazcık daha end city kazmam lazım. Düzgün bir kılıç bulmam lazım. Yani düzgün düzgün. İki tane kılıç varmış. Bunu al, bunu al. Ganimetler. Düzgün bir kılıç gelmesi lazım gerçekten.
Düzgün bir kılıç gelmesi gerekiyor. Yoksa harbiden bizim halimiz çok zor. Ay onları atmayalım. Tam keskinlik güç kalsın madem öyle. Şimdi hiç kılıcımız falan yok. Bu keskinlik gücün kalması lazım. Solungaç molungaç bunları da geç. Bunları da geç. Bağlanma laneti bunu da at. Kardeşim keskinlik 3 demir kılıç end City Loot'tan nasıl ne ya, bu nasıl bir saçmalık ya. Allah Allah. Neyse tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir tane düzgün bir kılıç bulduk mu tamamdır abi, bitti ya. Bir tane düzgün bir kılıç bulduk mu tamam bitti ya. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Abi bizim odun bulmamız lazım. Aa bizim odun bulmamız lazım. Odun odun. Buraya da bu şekil, buraya da bu şekil. Yapıyoruz. Burayı da böyle kırıyoruz. Hemen getiriyoruz. Süper bir şekilde end City loot'umuzu bulmaya devam ediyoruz abi. Hadi süperiz biz, süperiz, süperiz. Şu anda süperiz abi. Oğlum kılıç gelsin lan. Kılıç gelsin oğlum, ne olur lan. Vallahi harbiden setimi de dizdim, yedeğimi de dizdim ya, süper oldu. Şimdi gelelim buradan elmalarımızı toparlamaya. Elmalarımızı toparladıktan sonra bitti gitti abi, tamamdır. Abi süperiz ya. End City loot'unu lap diye bulduk. Tamam, 2 noç yapalım. 2 noçumuz artı geri kalan elmalarımızı da şöyle hazırlayalım. Ve ondan sonra yolumuza devam edelim. Aslında 2 dakika süremiz varmış. Bu 2 dakika süre içerisinde böyle kılıç mı olur? End City'den kılıç çıkmadı ya. Tamamdır, bu şekilde yaptım. Bunları da hemen bir kırayım. Bir tane kılıç versen oğlum ya. Ha kılıç. Diamond kılıç verdi. Diamond kılıçtan ne geliyor? Savurma 2 eklem bacaklar, kırmızı güç. Nasıl yapacağız biz o işi? Sağlam böyle bir kes 4 mes 4 gelmeden olmaz ha. Vallahi End City'den kes 4 mes 4 gelmeden biz bu işi yapmaya niyetlenmeyelim bence. End City'den kes 4 gelmediği zaman kes 5 kes 4'ler falan olmaz zaman olmaz. End City loot'u bulduk. Çakma end City loot'u kes 5 bize vermiyor. Kes 4 de vermiyor. Hiçbir şey vermiyor. Gel ben buraya. Ha kılıç. Kılıç verdi. Ver oğlum. Keskinlik güç tamam yeterli. Yeterli yeterli yeterli. 1 dedik. 3 dedik. 4 dedik. Tamamdır. Buraları da alalım hemen şöyle bir. Al al al. Geliyorum hemen buradan birazcık daha elma yapıyorum. Ondan sonra hazırım. Let's go. Gel. Kardeşim mükemmelsin ya gerçekten. Muazzam bir detaysın gerçekten kardeşim. Ender Pearl, ölümsüzlük totemi, kullan kullan at, kullan kullan at. Sağlam bir şekilde. Aa vallahi insan. Gördüm insan, gördüm insan, gördüm insan, gördüm. Gel. İç tarafa doğru gel. Heh. En azından burada nasıl fight yaptığımızı bilelim kardeşim. Nasıl fight yaptığımızı bilelim ya, gel. Gel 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 gel. Gel ya lütfen. Uf. Abi gelmiyorsunuz ki, hepiniz kaçıyorsunuz ya. Gerçekten hepiniz End City'yi bulup bulup kaçıyorsunuz ya.
Bunlar iyiymiş lan. Bunlar güzelmiş ha. Tamirmiş kılıcı da. Enstitütünden herkes çakma kılıçları bulmuş bugün. Lama var orada. Birisi buraya geldi. Aha. Hadi. Clean yemeyek. Çok kötü canımız var. Kes 4. Al şunları al. Al bunları al. Bunları al. Yok bunları al. Bunu at. Bunu getir. Şunları da bir yiyelim. Yiyelim. 15 saniye kalmış. Nereye yiyorsun? Bunları finalde yersin yersen. Ya da şimdi yiyebilirim. Bilmiyorum. Yedim lan. Haha. Yedim. Diğer taraftakinde var mı emin değilim. Oo, o da fullenmiş galiba. Bir saniye. Kardeşim sen bir gel. Sen bir gel kardeşim. Sen bir gel. Geliyorsun. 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 Ve böyle oluyorsun. Bunları da veriyorsun. Bunları da alıyorum senden. Çok teşekkür ederim. Şimdi hemen. Oba. Çok yanlış bir adamın yanına ender pearl attın ya. Çok yanlış bir adamın yanına ender pearl attın. Yani onu baştan söylemek isterim. Gerçekten yapılacak en büyük hatalardan birini yaptın. Koruma 4, kırılmaz güç, dikenler. Bunu attık aşağıya. Koruma 4, koruma 4. Ve buraya bir tane de koruma 4 indireceğiz. Aha da böyle. Tamamdır. Kırıldıkça giyerim ben bunları. Adamın yanına ender pearl'ümüzü atalım ve adamı dalalım abi, gel. Gel buraya. Tamamdır. 5 kill'imiz var. Finaldeyiz abi. Çok net oynadık. Çok güzel oynadık. Bence iyiydik. Hadi bakalım. Nereye gidiyorsun? Nereye atacaksın? Ender Pearl'ü nereye atacaksın? Ender Pearl'ü nereye atıyorsun? Heh, gel. Alevden şehresi mi var bunun? He? Alevden şehresi mi varmış senin? Sen alevden şehren mi varmış senin? Sen alevden şehren mi varmış senin ya? Senin alevden çehreni yerler, yiğidim yerler. İşte bu kadar. 6 kill'le end City loot, end City loot win. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşçakalın ve bay bay. Canımsınız.